Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dolaşım sistemini işleyeceğiz. Kalp, kan, damarlar, büyük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımını işleyip dersimizi bitireceğiz. Hazırsak dolaşım sistemi nedir? Bununla başlayalım. Dolaşım sistemi hücreleri besin ve oksijen taşır. Hücrelerdeki atık maddeleri alarak bunları vücuttan uzaklaştırır. Hücreleri besin ve oksijen taşıyan dolaşım sistemidir. Atık maddeleri de vücuttan uzaklaştırır. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarlardan oluşmaktadır. Kalp, kanın pompalanmasını sağlar. Göğüs kafesi içerisinde iki akciğer arasında bulunur. Göğüs kafesi kalbimizi korumakla yükümlüdür. Kalbin büyüklüğü herkesin yumruğu kadardır. Şimdi bir duralım ve elimizi yumruk yapalım. Yumruğunuz kadar kalbinizin büyüklüğü vardır. Kalp 4 odacıktan oluşur. Üst odacıklara kulakçık, alt odacıklara ise karıncık denir. Şimdi bunu buradan aklımızda kalabilir. Vücudumuzu düşünelim. Vücudumuzun üst tarafında kulaklar yer alırken alt tarafında ise karın yer alır. Buradan aklınıza gelsin. Şimdi şekle baktığımız zaman bu gösterdiğim yer sağ kulakçık. Burası ise sol kulakçık. Alt taraflar karıncık demiştik. Burası sağ karıncık. Burası da sol karıncık. Kalbin şekli vücudumuzda bulunan yere göre çizilmiş bir şekildir. O yüzden sizin şu an sol olarak gördüğünüz yer aslında sağ kulakçıktır. Sol olarak gördüğünüz yer ise sağ karıncıktır. Vücudumuza göre düşünelim. Kulakçıklarla karıncıkları ayıran kapakçıklar bulunur. Kulakçıklardan karıncığa kan akışı olurken karıncıktan kulakçığa kan akışına izin verilmez. Hemen kaldığımız yere geri dönelim. Odacıkları birbirinden ayıran kapakçıklar bulunur. Kapakçıkları gördük. Kapakçıklar kanın üst odacıklardan yani kulakçıklardan karıncıklara geçişine izin verirken karıncıktan kulakçıklara geçişine izin vermez. Kalbin sağ tarafında kirli kan bulunurken sol tarafında ise temiz kan bulunur. Şimdi kirli veya temiz olması aslında kanımız kirli veya temiz değildir. Oksijence zengin veya oksijence fakirdir. Kirli dediğimiz oksijence fakir kandır. Temiz kan dediğimiz ise oksijence zengin kandır.
Kalbi anladığımıza göre gelelim damarlara. Damarlar kanı vücuda taşır. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere 3 tane damar vardır. Atar damarlar kanı kalpten vücuda taşıyan damarlardır. Temiz kan taşır fakat akciğer atar damarı hariç. Akciğer atar damarı oksijence fakir kandır. Kanın akış hızının en fazla olduğu damar atar damardır. Aort atar damarı ise en büyük atar damardır. Şimdi kalp şeklimize geri dönelim. Şu gösterdiğim yer aort atar damarıdır. En büyük atar damar olma özelliğine sahiptir. Toplar damara bakalım. Toplar damar kanı vücuttan toplayıp kalbe getiren damardır. Kirli kan taşır, yani oksijence fakir kan taşır. Yalnız akciğer toplar damarı hariç. Akciğer toplar damarı oksijence zengin kan taşır. Kılcal damarlar ise atar damar ile toplar damar arasında bulunur. Dokular arasında madde alışverişini sağlar. Kanın akış hızı diğer damarlara göre daha yavaştır. Bu durumda kanın akış hızının en fazla olduğu damar atar damarken en az olduğu damar ise kılcal damardır. Burası çok önemli. Kalp her kasıldığında atar damardaki her bir vuruş etkisine nabız denir. Kanın atar damar duvarına yaptığı basınca ise tansiyon denir. Gelelim kana. Kan hücrelere besin ve oksijen taşır. Hücrelere besin ve oksijen taşır. Pıhtılaşmayı sağlayarak kan kaybını önler. Atık maddelerin taşınmasını sağlar, mikroplara karşı savunmayı sağlar. Kan, kan hücreleri ve kan plazmasından oluşur. Kanın %55'i kan plazmasından oluşurken %45'i ise kan hücrelerinden oluşur. Kan plazmasının %90'ı sudan oluşur. Geri kalanı ise protein, yağ, karbonhidrat, mineral ve hormonlardan oluşmaktadır. Kan hücreleri ise alyuvar, akyuvar ve kan pulcuklarından oluşur. Alyuvarla başlayalım. Alyuvar şekilde de görüldüğü gibi kırmızı renklidir. Oksijen ve karbondioksit taşımakla görevlidir. Akyuvar ise vücudu mikroplara karşı korur ve beyaz renklidir. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlar. Büyük kan dolaşımı oksijence zengin olan kanın kalbin sol karıncığından çıkarak tüm vücudu dolaşır ve ardından kalbin sağ kulakçığına geri döner.
Büyük kan dolaşımı sayesinde oksijen hücrelere ve dokulara ulaşır. Büyük kan dolaşımının izlediği yol ise büyük kan dolaşımı sol karıncıktan çıkar. Aort atar damarına gelir ve ardından vücut atar damarları, doku ve organlar toplar damarlara gelir ve sağ kulakçığa gelerek kalbe geri gelir. Şimdi küçük kan dolaşımına bakalım. Kalbin sağ kulakçığından çıkan oksijence fakir kan akciğerlere giderek burada zenginleşir ve tekrar kalbe geri gelmesine denir. Şimdi akciğerler bizim oksijen kaynağımız. Kalpten çıkan oksijence fakir kan akciğerlere gelir ve oksijence zenginleşir. Tekrar kalbe gelmesine küçük kan dolaşımı denir. Büyük kan dolaşımda kan bütün vücudu dolaşırken küçük kan dolaşımında sadece akciğere gider ve kalbe geri gelmesine küçük kan dolaşımı denir. Küçük kan dolaşımının izlediği yol ise sağ kulakçıktan çıkar. Akciğer atar damarına gelir, sonra akciğere ulaşır. Akciğer toplar damarından ardından sol kulakçıkla kalbe giriş yapar. Şimdi dolaşım sistemini şöyle bir tekrar edecek olursak dolaşım sistemi 3'e ayrılıyordu. Neydi bunlar? Kan, kalp ve damarlar. Kan ikiye ayrılıyordu. Yani iki şeyden oluşuyordu. Kan plazması ve kan hücreleri. Kan hücreleri ise üçe ayrılır. Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları. Damarlar ise atar damar, toplar damar ve kılcal damar olarak üçe ayrılır. Dolaşım sistemini burada bitirdik arkadaşlar. Diğer ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.